Merhaba, iş yeri temizlik ve düzeni ile ilgili bugünkü eğitimimizde birlikteyiz. Beni diğer eğitimlerden de tanıyor olabilirsiniz ama tekrardan kendimi tanıtayım. Hacı Latif İşçen, A sınıfı iş güvenliği uzmanıyım. Sosyoloğum ve endüstri mühendisiyim. Dostlarım, arkadaşlarım, aslında iş yerinin temizlik ve düzen dediğimizde kaliteli bir çalışma ortamı oluşturmak ve sürekliliğini sağlamak için çalışma koşullarını performans, konfor, güvenlik, temizlik açısından en temiz ve organize bir çalışma ortamı sağlayarak israfın ve değişkenliğin azaltılmasını sağlayabiliriz. Kirli ve düzensiz ortamlar aslında risklidir ve bizim için ciddi tehlikelere sahiptir. Tabii ki dünyada bu